Elif ve Mert, geçmişin yüklerini taşımadan birbirlerine yeniden yaklaşmayı öğrenmek zorundaydı. Terapiler, derin konuşmalar, sessiz yürüyüşler. Bu sefer her adım bilinçliydi. Ama aşk, sadece hissetmek değil, emekti. Elif artık sınırlarını net çiziyordu. Mert ise sevmenin önce dinlemekten geçtiğini öğreniyordu. İlişkiyi yeniden inşa etmek, yıkmaktan daha zordu. Ama ikisi de bunun için çabalıyordu. Bu bölümde, sağlıklı ilişkilerin temelini ve değişimin nasıl mümkün olduğunu birlikte göreceğiz. Geçmişimiz ağırdı ama o masa başındaki konuşmadan sonra bir şey değişti. Mert artık susmuyordu, ben artık kaçmıyordum. Gerçekleri konuştukça yük hafifliyordu. Ama konuşmak yetmiyordu. Geçmişin izleri hala aramızdaydı. Bazen bir kelime, bazen bir bakış, o eski acıları hatırlatıyordu. O yüzden bu sefer karar verdik. Hiçbir şeyi aceleye getirmeyecektik. Her adımı bilinçle atacaktık. Ben sınırlarımı çizmeyi öğrendim. O ise sınırlarıma saygı duymayı. Aşk artık sadece duygularla değil, bilinçle yaşanmalıydı. Biz artık geçmişi düzeltmeye değil, bugünü doğru yaşamaya çalışıyorduk. Ve işte o anda fark ettim. Bazen iki insan yeniden buluşmaz, yeniden öğrenir. Ve aşk bir seçimdir. Her gün yeniden, bilinçle seçilen bir yolculuktur. Ve biz, bu defa birbirimizi geçmişe değil, bugüne taşımayı seçmiştik.